Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yorumlarda sıkça gördüğüm, Merve sen 24 saat meditasyon mu yapıyorsun, bu hayat enerjisini nereden buluyorsun ya da nasıl bu kadar pozitif olabiliyorsun sorularınızın yanıtını vereceğim. Kısacası kendi stresimi nasıl yönettiğimden bahsedeceğim. Umarım faydalı bulur ve keyifle izlersiniz. Stres her yaştan insanın hayatını olumsuz etkileyen, psikolojik etkilerin yanı sıra fiziksel hastalıkları da tetikleyen artık günümüzün, çağımızın biliyorsunuz ki hastalığı. Herkes stres üzerine konuşuyor. Hepimizin stres kaynakları birbirinden mutlaka ki farklı ama inanın çözümleri aslında çok da birbirinden farklı değil. Aynı şeyleri uyguladığımız zaman stres kaynaklarımız ne kadar farklı olursa olsun çözüme ulaştırmak çok daha kolay oluyor. Bu işe yarar mı ki deyip denememeyi tercih ediyoruz ama ben bizzat denedim ve tecrübelerimden bahsedeceğim size. Ben sizlere de faydası olacağını umut ediyorum. Şimdi isterseniz ilk maddeyle başlayalım. Yaşam tarzınızda değişiklik yapmak. Bu cümleyi eminim ki çok gördünüz. Gazetelerde de gördünüz, sosyal medyada da gördünüz. Yaşam tarzınızda değişiklik yapın, yaşam tarzınızda değişiklik yapın diye. Peki bu yaşam tarzında değişiklik yapmak nedir? Aslında siz bundan ne anlıyorsanız odur. Mesela ben yaşam tarzımda değişiklik yapmalıyım diye kendime sorduğumda neleri değiştirmek istediğimi önce bir çıkarttım. Yani beslenme mi? Evet, beslenmem çok iyi değildi. Yediklerimle mutlu hissetmiyordum kendimi. Yani daha önce de bunu bir videomda bahsetmiştim. Tatlıya aşırı düşkünlüğüm vardı, örnek veriyorum. Tatlı yediğim zaman o anlık kendimi mutlu hissediyordum ama daha sonra bu beni mesela strese sokuyordu. Hem o tatlıyı yediğim için, vicdan azabı duyduğum için strese giriyordum. Hem de zaten fiziksel olarak da tatlı vücuduma iyi gelmiyordu. O yüzden benim ilk maddem yaşam tarzımı değiştirmeyle alakalı beslenme tarzımı değiştirmekti ve gerçekten kendimi hem fiziksel hem de psikolojik olarak çok daha iyi hissediyorum beslenme düzenimi değiştirerek. Kendinizle baş başa kalma ve kendinize vakit ayırma gerçekten bence her insanın en önemli ihtiyacı. Bazen hani böyle dışarı çıkarken hep yanımızda birileri olsun isteriz. Yani sanki tek başımıza dışarı çıkamayacakmışız gibi. İlle bir arkadaşımla kahve içmeliyim, ille bir arkadaşımla alışveriş yapmalıyım gibi. Ben bunu zamanında hep böyle hissediyordum ve bir süre sonra ben müsait olduğumda arkadaşlarımın müsait olmadığını görünce tek başıma kaldığımda bu bende bir korkuydu mesela. Tek başıma alışveriş yapabilir miyim? Tek başıma kahve içmek garip olmaz mı? Böyle tek başına masada oturmak gibi. Böyle kaygılarım vardı mesela. Bu kaygılarımı aştıktan sonra aslında kendi başıma, tek başıma vakit geçirmenin ne kadar güzel olduğunu fark ettim. Elbette ki arkadaşlarımla vakit geçirmek apayrı. Onlarla çok çok daha keyifli, zevkli ama tek başınıza, örnek veriyorum, derginizi, kitabınızı alıp, işte kahvenizi alıp böyle bir parka gidip, banka oturup orada böyle yalnız kalıp bir saati geçirmenin gerçekten size ne kadar iyi geldiğini tarif edemem. Eğer bunu hiç yapmadıysanız mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Şahsen bana çok çok iyi geliyor. Örnek veriyorum, ertesi gün çok önemli bir görüşmem ya da çok önemli bir sınavım, bir şeyim varsa bir gün önceden mesela hep bunu yapıyordum. Alıyordum kahvemi, takıyordum kulaklığımı, gidiyordum bir parka böyle sessiz. Zaten normalde böyle gün içerisinde öğle saatlerine falan pek kimse olmuyor parkta. Oturun banka, ayaklarınızı uzatın, hiçbir şey düşünmeyin, kitabınızı okuyun, müziğinizi dinleyin. Gerçekten yalnız kalmak, Yanınızda kimse yokken yalnız başınıza böyle oturup düşünmek bir şeyleri ya da o ertesi gün yapacağınız büyük olaya kendi kendinize hazırlanmak gerçekten sizi çok çok rahatlatıyor. Çok önemli bir sunum ya da çok önemli bir sınav öncesinde ne olursa olsun hep iyi senaryolar üretmeye çalışın kafanızda. Biliyorum insanlık hali, ben de eskiden öyle yapıyordum. Çok çalıştığım bir sınav için bile ya sınavda kalırsam işte anneme babama ne derim, ya o sunumu çok iyi yapamazsam müşteriye ne cevap veririm diye hep böyle en olmadık kötü senaryoları kafamda canlandırıp modumu inanılmaz derecede düşürüyordum. Artık hani bunu yapmıyorum. Çünkü kendimden eminim, zaten o sunuma çok iyi çalıştım. Zaten o sınava çok iyi çalıştım ve her şey çok güzel olacak. Siz gerçekten iyi düşünürseniz iyi sonuçlar elde edersiniz. Ama bir de şöyle bir dış faktör oluyor. Siz çok iyi düşünüp böyle çok hevesli olduğunuz zaman bile sizin mutluluğunuzu, hevesinizi böyle biraz aşağı çekmeye çalışan insanlar olabilir çevrenizde. Zaten onu fark edersiniz. Bunu fark ettiğiniz zaman da mümkün olduğunca böyle negatif senaryolar üreten insanlardan biraz uzak durup daha az iletişim kurmaya çalışırsanız gerçekten stres seviyenizin ne kadar azaldığını ve ne kadar mutlu olduğunuzu gözlemleyeceksiniz. Ancient Keys of Happiness diye bir kitap okumuştum ve o kitapta okuduğum en ilgi çekici bölüm ve böyle hiç unutamadığım bir bölüm paylaşacağım sizle. Nesiller boyunca insanlara hep böyle mutluluğun başarı etrafında döndüğünü, sanki hani mutlu olmak için hep böyle önünde bir şart olması gerektiğine hep inandırıldı insanlar diyor kitapta. Aslında bu tam tersi. Örnek veriyorum. İşte mesela yeterince çalışırsan mutlu olursun. Yeterince zayıflarsan mutlu olursun gibi böyle hani mutlu olman için sanki önce bunu yapman gerekiyor gibi hep böyle bir şart koşulmuş insanların önüne nesiller boyunca ve insanlar hep buna inanmışlar ve hep tabii ki haliyle biz de hep bunun peşinden koşmuşuz. Yani işte çok zayıflarsam ancak kendimi mutlu hissedeceğim. İşte ancak üniversiteyi kazanırsam başarılı bir insan olabilirim gibi hep bunlara inandırıldık. Bunun aslında tam tersi diyor kitapta. Yani sen mutlu olursan zayıflarsın. Mutlu olursan üniversiteyi kazanabilirsin ya da işte mutlu olursan başarılı bir insan haline gelebilirsin diyor kitapta ve hakikaten aslında o kadar basit gibi gözüken ama o kadar böyle aydınlanmamı sağlayan bir madde oldu ki ve gerçekten okuyunca evet dedim, yani hani zayıflarsam mutlu olacağım ya da üniversiteyi kazanırsam mutlu olacağım demek sizi hiçbir sonuca götürmüyor. Gerçekten götürmüyor. Çünkü siz hep o mutsuzlukla yaşamaya devam ediyorsunuz ama gerçekten mutlu hissettiğiniz zaman zayıflamaya, neyse hedefiniz, ben şu an sadece bir örnek veriyorum. Gerçekten mutluysanız iş hayatında ya da okul hayatında başarılı olmaya başlıyorsunuz. Aslında tam tersi, yani mutluluğun önünde hiçbir şart yok. Siz böyle tamamıyla saf şekilde mutlu olmaya odaklanırsanız zaten hayatınızda gerisi geliyor. Yani sağlık da geliyor, başarı da geliyor, ikili ilişkilerde mutluluk da geliyor. Bu diğerleri hep bir mutluluğun önüne bir şart koşmak asıl bizi strese sokan şey. Yani hep onun peşinde koşmaya çalışıyoruz. O yüzden çok basit gibi gözüküyor. İnanın çok basit gibi gözüküyor ama bu fikri böyle zihninize artık hani Böyle işlediğiniz zaman aslında benim mutluluğumun önünde hiçbir şart yok. Başarılı olmamın önünde hiçbir şart yok ku kendinize inandırdığınız zaman hayat gerçekten çok kolaylaşıyor. Evet, şimdi benim en zorlandığım maddeye geldik. Yeteri kadar uyuma maddesi. Uykunun artık bilimsel olarak yine stresi azaltma konusundaki gerçekliğini hepimiz zaten okudukça biliyoruz. Gerçekten bunu anne olduğum zaman anladım. Yani anne olmadan önce zaten çok düzenli şekilde uyuyan, minimum günde 8-9 saat hatta uyuyan ve çok sağlıklı şekilde uyanan bir insandım. Ne zaman anne oldum, uykularım tamamıyla ortadan kalktı. O zaman stresimin ne kadar arttığını fark ettim. Yani aslında bu bir ters anlatım oldu sizler için. Hani olumlu bir şey anlatmam gerekirken şu anda yaşadığım olumsuz bir şeyden bahsediyorum ama hani uykunun ne kadar hayatımda önemli olduğunu stresimi yönetme konusunda anne olduktan sonra anladım diyebilirim. Gece kalkacağımı ya da sabah çok erken kalkacağımı bildiğim için birazcık kişisel zevklerimden fedakarlık veriyorum. Ne yapıyorum mesela? İşte eskiden atıyorum gece 12'ye kadar dizi izliyorsam şu an hani 10.30'da artık dizi izlemeyi bitirmiş oluyorum ve hani 11'de yatağa girmeye çalışıyorum. Kısacası hani erken yatağa girip mümkün mertebe fazla uyumaya çalışıyorum. Eğer siz böyle bir gece kuşuysanız, gece böyle bilgisayarda sürekli vakit geçirmeyi seviyorsunuz ya da 3'lere 4'lere kadar televizyon izlemeyi, bir şeyler atıştırmayı seviyorsanız işte hayatınızı bir önceki maddeyle bu birbirine çok benziyor. Hayatınızı bu anlamda değiştirmenizi şahsen tavsiye ederim. Uyku gerçekten stresinizi yönetme anlamında çok çok gerekli, çok önemli bir durum. Spor. Biliyorum hani <laughs> kendinizi aşma tarafı çok kolay olmuyor. Yani özellikle havalar artık soğuduğu zaman böyle spora gitmek ya da bu kadar yoğun temponuzun içerisinde spora vakit ayırmak kolay gibi gözükmüyor ama gerçekten yapabilirsiniz. Sadece günde bir saatinizi spora ayırmak hem kendinize vakit ayırmış olacaksınız, kendi kendinize yaptığınız bir şey olmuş oluyor. Hem de zaten mutluluk hormonu salgıladığınız için stres seviyenizi gerçekten bilimsel olarak da indirmiş oluyorsunuz. Çünkü spor yaparken başka hiçbir şeye konsantre olmuyorsunuz. Gerçekten bir insanın kendi kendine kalıp vücudunu dinlemesi sadece spor yaptığı zamanlarda çok olası oluyor. Yani çünkü günlük koşuşturmacada siz iş yaparken durup dururken vücudunuzu dinleme fırsatınız olmuyor ama günde bir saatinizi spora ayırdığınız zaman bütün düşüncelerden arınıp o anda sadece spora ve kendi vücudunuza, kaslarınıza odaklanıyorsunuz ve o bir saatlik hiçbir şey düşünmemek gerçekten size çok çok iyi geliyor. Bir gün gitmek zor oluyor, ikinci gün zor oluyor, üçüncü gün birazcık daha alışmaya başlıyorsunuz ama gerçekten dördüncü günden sonra artık kendiniz gitmek isteyeceksiniz. Çünkü vücudunuz o mutluluk hormonunu almaya başladıkça bu sizde bağımlılık yapacak. Şimdi doktorumun bana söylediği ve böyle çok uzun zamandır beynime kazınan bir şeyden bahsedeceğim size. Böyle mide rahatsızlıklarım için doktoruma gittiğimde bana demişti ki Merve, yönetemeyeceğin stresin altına girme. O gün hakikaten o benim beynime kazındı ve çok doğru. Geçmişe dönüp böyle hayatıma baktığımda şunu fark ettim. Çok fazla Rollerimi, hayattaki rollerimi mükemmel olması için uğraştığımdan ötürü kendimi mutsuz hissettiğimi fark ettim. Yani hep bir yönetemeyeceğim stresin altına girdiğimi gördüm ve artık dedim ki tamam, aynı gün içinde mükemmel eş, mükemmel anne, mükemmel evlat ve mükemmel iş kadını olmak zorunda değilim. En iyisi ben bu görevlerimi, rollerimi bölüştüreyim ve bunlarla ilgili de mükemmel olmak zorunda değilim deyip mükemmellik kaygımdan kurtuldum ve artık günlük hayatımda da eğer aynı gün içerisinde yönetemeyeceğim stresler çok fazla varsa bölüştürüyorum. Yani hangilerini yönetebilirim, hangilerini kaldırabilirim? 3 tanesini kaldırabiliyorsam sadece 3 tanesinin altına, hani taşın altına elimi sokuyorum. Diğer 2 tanesini başka bir güne öteliyorum. Ötelemekten de yanlış anlaşılmasın, hani yapacağımı biliyorum ama aynı gün içerisinde yaparsam strese gireceğimi bildiğim için onu başka bir gün yapmayı tercih ediyorum. O yüzden hani yönetemeyeceğin stresin altına girmeyin. Siz nasıl algılıyorsanız gerçekten bunu hayatınıza kazandırırsanız stresinizden çok büyük oranda kurtulduğunuzu göreceksiniz. Stres problemlerinizi aslında çözmenin en ilk baş maddesi, belki de bunu ilk başta söylemem gerekiyordu. Size stres kaynağı yaratan şeyi bulmak. Eğer stres kaynağı yaratan şeyi bulamıyorsanız haliyle stresinizi de yönetemiyorsunuz. Ben bunu yine bu stres yönetme sürecimde çok iyi fark ettim. Mesela profesyonel hayatta çalıştığım dönemde bir iş yerimde, bir işimde işe giderken kendimi inanılmaz derecede mutsuz hissediyordum. Hani böyle bazen olur ya, ayaklarınız geri geri gider. Sebebini o zaman anlamlandıramıyordum ve kendimi suçluyordum. Yani çünkü etrafta herkes baktığında işte harika bir işin var, niye şikayet ediyorsun canım sen de işte insanlar senin gibi bir işte işe sahip olmak için nelerini vermezdi falan gibi böyle yorum yaptıkları zaman ben iyice kendimi suçlu hissediyordum ama bir taraftan da bu sefer o stres kaynağımı hiç yönetemiyordum. Bir gün oturdum, böyle kendimle baş başa kaldım. Dedim ki Merve, sen işe giderken seni ne mutsuz ediyor olabilir? Örnek veriyorum işte İstanbul trafiği mi? Çünkü o zaman Anadolu yakasında oturuyordum, Avrupa yakasına böyle 5-6 vesayetle falan gidiyordum. İşte trafik mi? Patronum mu? İş arkadaşlarım mı? Ne bileyim oturduğum oda mı? Odamdan ya da ne bileyim oturduğum sandalye mi beni mutsuz ediyor? Ya da masam mı oynuyor? Ayağım mı kırık? Yani tüm gerçekten bunlar size basit gelmesin. Oradaki herhangi bir şey, herhangi bir durum sizi aslında strese sokup böyle işe gitmek istemenizi engelliyor olabilir. O yüzden en güzeli böyle, ben sadece işten örnek verdim bu arada. Bu hayatınızın her kısmında olabilir. Okul olabilir, ikili ilişkiler olabilir, her şey olabilir. Kendinize böyle bir durun, bir düşünün. Bütün o dinamikleri böyle bir araya getirin. Acaba beni ne mutsuz ediyor, ne strese sokuyor olabilir diye. Onu bulduğunuz zaman ona çözüm üretme fırsatınız oluyor bu sefer. Ben o zaman bulmuştum mesela beni strese sokan şeyin. Maaşınız da olabilir bu arada. Her şey olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki her şey konuşarak aslında çok rahatlıkla çözümlenebilir. Eğer o stres kaynağınızı bulursanız onu aslında belki de o kadar basit bir şey ki işte örnek veriyorum masaysa masayı değiştirmek belki patronunuza söyleseniz hani aynı gün içinde değişecek ve siz o gün o stres kaynağını elimine etmiş olacaksınız ve hayatınıza çok mutlu olarak devam edeceksiniz. Gerçekten basit gibi gelmesin. Kendinizi dinleyip stres kaynağınızı bulduğunuz zaman çözümlemesi de çok çok kolay oluyor.
The Myth of Happiness kitabında okuduğum bir analizden, bir egzersizden bahsedeceğim size. Keşke bu kitabı daha önce okusaydım ve bu analizi hayatıma daha önce katabilmiş olsaydım diyorum. Hatırlarsanız birkaç önceki maddelerde şeyden bahsetmiştik. Yani sizin mutluluğunuzu, sizin hevesinizi aşağı çekmeye çalışan böyle negatif insanlardan mümkün olduğunca uzak durmaya çalışın ve daha az iletişim kurun dedim. Ben demedim aslında, öyle diyor kitaplar. Ama bazı yerlerde de stresinizi azaltma konusunda da bu insanları tamamıyla hayatınızdan çıkartın diyorlar. Ben böyle tamamıyla hayattan çıkartma ve bu tarz böyle radikal şeylere biraz açıkçası karşı oldum bu analizi okuduktan sonra. Bu sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir, öğretmeniniz, patronunuz, arkadaşınız, artık kimse problem yaşadığınız kişi. Belki direkt hayatınızdan çıkartmak yerine öncelikle bu insanla yaşadığınız olumlu ve olumsuz şeyleri böyle bir teraziye koymak gibi deftere yazabilirsiniz. Neler yaşadınız bu insanla? Yani bu insan hep mi kötüydü gerçekten? Yani o gün evet olumsuz bir şey yaşamış olabilirsiniz. Çok büyük bir kavga etmiş olabilirsiniz. Gerçekten sizin kalbinizi çok kırmış olabilir söyledikleriyle. Ama hep mi böyleydi? Yani hiç mi güzel bir anınız olmadı? Biraz böyle insan, hepimiz insanlık hali o kötü şeyi yaşadığımız zaman o insanı hep öyleymiş gibi artık yaftalıyoruz ama böyle biraz kendinizle kalıp böyle bir deftere yazdığınız zaman ya aslında biz onunla, örnek veriyorum, işte tatile gittiğimizde çok eğlenmiştik. İşte örnek veriyorum, işte ben sevgilimle kavga ettiğimde bana çok destek olmuştu. İşte omzuna kafamı koyup ağlamıştım ve beni çok iyi işte teselli etmişti. Yani mutlaka ki olumlu ve güzel anılarınız vardır. O yüzden orada direkt negatifi hatırlamak yerine belki olumlu güzel anıları bir ön plana çıkartıp o insanı daha iyi anlamanıza yardımcı olacak. Eğer gerçekten hakikaten hani deftere yazacak olumlu hiçbir şeyiniz yoksa belki o zaman hayatınızdan çıkartmayı tercih edebilirsiniz ama eminim ki mutlaka yaşadığınız güzel şeyler de vardır. O yüzden birilerini hayatınızdan çıkartma kararı almadan önce o insanla alakalı iyi bir analiz yaparsanız çok güzel anılarınız olduğunu göreceksiniz. Videonun sonuna geldik. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur ve beğenmişsinizdir. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında kullandığım tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu videomu beğendiyseniz ekranda paylaştığım diğer videolar da ilginizi çekebilir. Onları da izlerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.